Dolmuş sayfalarım, tükenmiş kalem. Kendime bir ceza vermeliyim ben. Dolmuş sayfalarım, tükenmiş kalem. Kendime bir ceza vermeliyim ben. Hiç huzur vermedi bana bu alem. Saçımı başımı yolmalıyım ben. Hiç huzur vermedi bana bu alem. Başımı taşlara vurmalıyım ben. Yolmalıyım ben, yolmalıyım ben. Saçımı başımı yolmalıyım ben. Vurmalıyım ben, vurmalıyım ben. Kafama bir kurşun sıkmalıyım ben. Sıkmalıyım ben, sıkmalıyım ben. Beynime bir kurşun sıkmalıyım ben. Dertlerim birikmiş yıkar bendini. Boz bulanık sele atam kendimi. Birikmiş dertlerim yıkar bendini. Boz bulanık sele atam kendimi. Paramparça etsem etsem söksem kalbimi. Kendime bir ceza vermeliyim ben. Parça parça etsem, söksem kalbimi, kendime bir ceza vermeliyim ben. Vermeliyim ben, vermeliyim ben. Kendime bir ceza vermeliyim ben. Sıkmalıyım ben, sıkmalıyım ben. Beynime bir kurşun sıkmalıyım ben. Sıkmalıyım ben, sıkmalıyım ben. Kafama bir kurşun sıkmalıyım ben.